Umuyoruz ki sanıkların artıyor olması ilk günden beri davanın üstünde örülmek istenen sis perdesinin, karartılmak istenen delillerin ve hakikate ulaşmayan bu davanın kişi sayısının artmasıyla birlikte daha da artmasına vesile olmaz, sebep olmaz. Bizler ilk günden beri Narin Güran davasının sadece Narin Güran'ı ilgilendirmediğini, bütün toplumu, bütün çocukları, bütün çocukların geleceğini ilgilendirdiği ve bir toplumu ilgilendirdiğini ifade ediyoruz. Aslında Narin Güran cinayetiyle birlikte DEM Parti Çocuk Komisyonu olarak, il ilçe örgütlerimiz olarak duruşmanın ilk gününden, davanın ilk gününden beri burada hakikatin yanında olmaya, hakikatin sesini yükseltmeye çalışıyoruz. Ve bir kez daha görüyoruz ki aslında Narin Güran cinayetiyle birlikte toplumda örülmek istenen ve toplumun yüz yüze bırakıldığı toplumsal çürümeye karşı demokratik topluma olan inancımızı, demokratik toplumun inşasının kadınlar ve çocuklar için önemini bir kez daha vurgulamamız gerekiyor. Çünkü Narin Güran cinayetinde açığa çıkmamış olan hakikatin bütün çocukları risk altına soktuğunu ve devletin Narin Güran cinayetini hakikatle sonuçlandırmadığı takdirde çocuklara ve kadınlara yönelik artacak olan suçlardan sorumlu olduğunu ve bizlerin de DEM Parti Çocuk Komisyonu olarak, il ilçe örgütlerimiz olarak demokratik toplumu örgütleyerek kadın ve çocuk cinayetlerinin önünde durma hedefimizin olduğunu bir kez daha ifade etmek isterim. Bizler davayı takip edeceğiz. Davayla ilgili gelişmeleri aktarmaya, kamuoyuna aktarmaya çalışacağız. Hepinize ilginiz için teşekkür ediyorum. Umuyorum hakikatle sonuçlanacak bir davaya tanıklık etmiş oluruz.